Hazreti Peygamber aklına nereden geldi, nasıl oldu? Hazreti Ali Efendimiz'e döndü. Dedi ki, Ali, bir gün ben ölürsem benim cenazemi ehli beytim kaldırsın. Başkası benim cenazemin yıkanacağı yere girmesin. Yani beni vefat ettiğim yerde hemen böyle çevirin, açık alandaysa açık alan, odanın içindeyse odanın içinde. Nerede Rabbime ruhumu teslim edersem, beni vefat ettiğim yere gömün ve oracıkta yıkayın. Öyle gezdirmeyin sokak, çarşı, pazar. Ehli beyt, sen Ali dedi, sen bizim evden yanına yardım edecek bir iki kişi al, sakın yani başka kimseyi sokma. Bakın bunun içine Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dahil, Hazreti Ömer Efendimiz dahil, Hazreti Osman Efendimiz dahil veya işte diğer sahabiler, Sa'd bin Ubade dahil, Eba Eyyub el-Ensari Hazretleri dahil, kimseyi alma dedi. Ehl-i Beyt'im yıkayacak. Hazreti Ali hüzünlendi. Ya Resulallah dedi. Allah seni bizim aramızda uzun yıllar yaşatsın. Biz sensiz ne yaparız bu Medine'de ya Resulallah? Ali, bilmez misin dedi. Bu dünyaya her konan bir gün göçecek dedi. Oldu ki ben senden önce vefat ettim. Bunu bil dedi, bunun gereğini yap. Peki ya Resulallah dedi. Sonra Resulullah bir kere daha bir şey söyledi orada. Ali dedi, vefat ettiğimi duyarsan buraya gel, benim cenazemi yıkanacak suyu buradan al olur mu dedi. Peygamberimizin evine orası beş kilometre. Deveyle nereden baksanız bir saatte gelinir. Bir saatte de dönülür iki saat. Ben vefat edersem cenazemi yıkayacağınız suyu buradan al Ali, olur mu? Bu ne güzel bir su dedi. Peygamber Efendimiz o kuyunun suyunu çok sevmişti. Gars kuyusu. Gars kuyusu. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye vasiyet etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefat ettiğinde hakikaten Hazreti Ali Efendimiz develeri aldı, develere su doldurulacak büyük küp gibi çömlekleri, su kaplarını büyük böyle su kaplarını aldı. Bu Gars kuyusunun olduğu bahçeye geldi. Kapıyı çaldı.
Kapıyı açtılar. Dedi ki Resulullah göçtü dünyadan. Onun cenazesini bir an evvel yıkayıp defnetmemiz gerekiyor. Resulullah vasiyet etmişti. Müsaadeniz olursa şu küpleri, şu çömlekleri suyla doldurabilir miyim? Herkesin yüreği yandı. Göçtü Allah'ın Resulü dünyadan. Hazreti Ali oradaki bahçeden, Gars kuyusundan suyunu doldurdu Hazreti Ali ve develerle suyu Hazreti Peygamber'in, Ayşe annemizin odasının olduğu mescidin hemen yanı başındaki Peygamberimizin hane-i saadetlerine getirdi. O suyla defnedilecek Resulullah, cenaze o suyla yıkanacak. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tebük Harbi'ne giderken Hazreti Ali'yi almadı orduya. Bütün ashab-ı kiram var. Hazreti Ali Medine'ye Peygamberimiz vekil bıraktı. Hazreti Ali götürülmeyince Tebük Savaşı'na uzun bir yolculuk. Yani yedi yüz yirmi kilometre Tebük. E tabi münafıklar boş durmadılar. Hemen fitne çıkardılar. Dediler ki Resulullah Ali'den vazgeçti artık. Ali'nin artık bir önemi kalmadı. Bak Resulullah Ali'yi almadı. Bu yolculukta Ali'yi yanına almadı. Halbuki bu yol daha meşakkatli. Zorluk ordusunu donatana cennet var demedi mi Resulullah? Öyleyse Peygamberimiz Hazreti Ali'yi artık eskisi gibi sevmiyor. Artık eskisi gibi onu yanında gezdirmiyor, yanında taşımıyor. Hazreti Ali'nin kulağına geldiğinde ordu çoktan yola düşmüş ve Tebük ordusu Suriye tarafına doğru çoktan yola revan olmuş, kilometrelerce uzaklaşmıştı. Hazreti Ali bu sözü duyar duymaz Medine'ye vali olarak Peygamberimiz vekil bıraktığı Hazreti Ali atını atladığı gibi yahut devesine yola düştü. En hızlı koşan, affedersiniz, hayvanlarla. Hazreti Ali, tabi Peygamberimizin ordusu kalabalık. on bin asker, durması, kalkması saatler sürüyor. Hazreti Ali yetişti.
Kilometrelerce ötede, belki beş saat sonra, belki on saat sonra yetişti Resulullah'ın kervanına. Dediler ki, ya Resulallah, Ali geliyor dediler. Hazreti Ali. Hazreti Ali radıyallahu anh gelince Peygamberimiz tabi taaccüp etti, şaşırdı. Ali, hayırdır, niçin geldin Ali? Hazreti Ali, ya Resulallah dedi. Anam babam sana kurban olsun. Medine'ye yakın olan yerlerdeki savaşlarda beni ordudan mahrum etmediniz. Başkalarını Medine'ye vali olarak tayin ettiniz ama en uzak gidilecek yere giderken beni yanınıza almadınız. Medine'de filanca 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 dediler ki Muhammed Ali'den artık vazgeçti. Ali'nin artık Resulullah'ın yanında eskisi gibi kıymeti yok. Haşa. Böyle dediler. Ya Resulallah, beni gerçekten bu savaşta yanına almazken gerçekten beni sen kendinden uzaklaştırmak için mi almadın? Halbuki ben gencim, savaşçıyım. Bunu daha yaşlı bir sahabiyi de Medine'ye vali olarak bırakabilirsiniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali dedi. Ali, sen bana Musa ile Harun gibisin. Harun aleyhisselam Hazreti Musa'ya nasıl yakınsa onun Musa'ya yakınlığı gibidir senin bana yakınlığın. Musa, Harun birbirini nasıl seviyorsa vallahi ben de Musa'nın Harun'u sevdiği gibi seni seviyorum. Ali, bunu sana söyleyenler kalplerinde hastalık olanlar. Sen var git geri dön Medine'ye. Ben hem Medine'yi sana emanet ettim, hem de ailemi, çocuklarımı, ehli beyti sana emanet ettim Ali dedi. Bu yolculuk uzun bir yolculuk. Gidip dönmemek, dönüp görmemek var diyoruz ya hani. Bu yolculuk uzun bir yolculuk. Benden sonra benim olmadığım yerde ehli beytimi en iyi koruyacak, ehli beytime en iyi hizmet edecek sensin Ali dedi. Hazreti Ali'nin içi ferahlamıştı. Geri dön ve git Medine'ye. Görevinin başında, Medine'nin başında görevine devam et ey Ali.
Hazreti Ali geri dönecek. Peygamberimize itaat. Resulullah'ın emrine itaat. Bu konuda bir ayet mi var? Ali orada kalacak diye. Hayır. Tamamen Resulullah'ın tasarrufu. Tamamen Peygamberimizin bir mübarek hadisi şerifi, bir sözü. Başka bir şey değil. Resulullah'ın sözü bu kadar mı önemli? Resulullah'ın sözü bu kadar önemli. Hazreti Ali'yi savaşa götürmek daha mantıklı. Yani benim gibi elinin sağını solunu, önünü arkasını bilmeyen birine sorsanız, ya Ali'yi niye boşuna tutuyor? Ali Allah'ın arslanı, çok büyük savaşçı. on tane yirmi tane kafire bedel. Ali'yi götürsün de mesela hiç gözü görmeyen Abdullah İbni Ümmü Mektum'u vali bıraksın. Ben olsam onu derdim, haşa. Ama Resulullah herkesi imtihan ediyor. Herkesi imtihan ediyor. Hazreti Muhammed'e itaatte kim ne kadar? Kim kaç gram geliyor? Teraziye koyunca Allah'a itaat edenler, Resulüne itaat edenler. Ali, Resulullah'a itaat edenlerdendir. Hazreti Peygamber onu, kardeşlerim, Yemen'e göndermişti. Yemen'e gönderirken Ali dedi, o gideceğin yerlerde puta tapanlar, Allah'ı inkar edenler çoktur. Senin gideceğin topraklarda secde fazla yoktur. Yani toprağa secde fazla dokunmamıştır. Secdelerimiz, evinizin şu odasında kıldığınız namaz o size şahitlik edecek. Şu odada kıldığınız namaz da size şahitlik edecek. Secde izlerinizin durduğu yerler kıyamet günü mahşerde şahitlerdir. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye diyor ki radıyallahu anh Efendimiz'e, Ali, o gideceğin yerlerde Allah'a iman eden fazla yoktur. Namaz kılıp secde eden çok insan yoktur. Ali, oralarda secdelerini çoğalt, olur mu? Secdelerini çoğalt. Millet namazı azaltmak için daha çok iş yapmaya, okumaya çalışıyor. Okudukça namazı azaltmaya çalışıyor. Dini okudukça bir adam ibadeti eksiltir mi ya? Bu tuhaf durum bizim Müslümanların aydınlarında var. Kimi aydınlarında? Hepsinin günahını alamam. Şu mübarek sahur vaktinde. Şu namaz yok, bu namaz yok demek için birbirlerinin yakalarını yırtıyorlar neredeyse. Bunlar camide falan fazla görünmezler. Bunların mescitlerde çok tanıdıkları yoktur. Bunların kendilerine göre bir çevreleri vardır. Birbirlerini yağladıkları, yüzledikleri ve daha çok da işin resmiyet boyutundadır.
Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye diyor ki secdelerini çoğalt Ali diyor. Secde nasıl çoğalacak ki? Zaten namaz beş vakit değil mi? Namaz beş vakit değil Müslümanlar. Beş vakit olan farz namazdır. Bizim farzın dışında da namazlarımız vardır. Olmalıdır. Hazreti Ali, Ali unutma dedi. Senin vasıtanla, senin anlatımınla, senin vesilenle bir insanın Müslüman olması, bir insanın hidayetine vesile olman Ali, kızıl tüylü develerin, vadiler dolusu kızıl tüylü develerin senin olmasından daha hayırlıdır Ali. Kızıl tüylü develeri bırakıp Hazreti Ali Yemen'e gidiyor, bin üç yüz bin dört yüz kilometre Medine'ye. Maaş mı alacak? Hayır. Ek ders ücreti mi alacak? Hayır. Televizyon programı mı yapacak? Hayır. Ya kardeşlerim, bir Müslüman bulmak için ömründe bir defa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dememiş bir insana bir iman kalbine doldurmak için Hasan'ını Hüseyin'in Medine'de bırakıp iman davasını Yemen'e taşıyan dört beş kişiden biridir Hazreti Ali. Şimdi Hazreti Ali'ye bakın, bir insan Müslüman olsun diye yollara düşen Hazreti Ali, şimdi öyle laflar söylüyoruz ki birbirimize, öyle acı, öyle incitici şeyler söylüyoruz ki birbirimize, kardeşlerim, neredeyse Müslümanı yolundan sapıtacağız. Hazreti Ali radıyallahu an, Peygamber Efendimizin tabi vefatında Hazreti Ali radıyallahu an kardeşlerim çok üzülmüştü. Onu yıkayan, cenazesini hazırlayan Peygamberimiz elbisesiyle yıkanmıştır. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ben Resulullah'ın cenazesini yıkarken vallahi sanki Resulullah kendi sağa sola döner gibi dokunduğumda, şöyle hafif hafifçe kaldırmaya çalıştığımda, az bir güç sarf ettiğimde cenaze hemen kalkıyor, sırtını yıkıyorum, sonra Resulullah'ı bu tarafa çeviriyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek bedeninden cennet kokuları geliyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.